Ama hani artık ben girecekse girelim yani.
Ama gene yapacağım kafasını.
Ya. Ya. İkimiz de mi?
Evet. Sok kafanı Cemre, olmaz. Sen de.
Ya. Ya. Ya ama haksızlık var bu işte ya. Ben kabul etmiyorum.
Ben sokarım.
Hayır.
Cemre de girecek, kabul etmiyorum.
Vallahi sen de bunu.
Hayır hayır.
Ama hayır, karşı gelmek yok ya. Ona annen karar verecek.
Ama sen daha çok konuşmuyorsun.
Hayır, ona annen karar verecek.
Ama.
Hayır, hayır, hayır. Ben değil, ben değil Cemre. Hayır Cemre. Ya. Hayır ya.
Aa!
Ama yine haksızlık var. Cemre daha çok konuşuyor. Cemre Kumsal TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Bugünkü challenge'ımız kim daha çok challenge. Öyle değil mi?
Evet.
Bir aralar çok meşhur olan bir challenge arkadaşlar. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da.
Ya.
Bugün biz de bu challenge'ı yapmaya karar verdik. Öyle değil mi?
Evet.
Annem bu durumdan çok memnun ama bizim işimiz zor.
Aynen öyle.
Ne yapalım o zaman?
<laughs> Yandınız siz.
Beni tanıyorsun değil mi?
<laughs> Tabii ki de tanıyorum anneciğim.
<laughs> Beni de tanıyor Cemreciğim.
Seni benden daha iyi tanıyan var mı? Sorular yanımda.
Hazırsanız geçelim mi?
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi o zaman başlayalım bakalım.
Hadi bakalım.
Gelsin sorular Cemre. Çok heyecanlıyım.
İlk sorumuz, kim daha sinirli?
Ben de.
Daha sinirli.
Bakalım.
Kim daha sinirli? Kim daha sinirli?
Ya!
İlk ıslandım.
Ya!
Ay ıslandın mı ya? Ya çok az ıslandın ama ki.
Islandım.
Kafanı geri ittiriyorsun, niye ittiriyorsun kafanı?
Ya ben Cemre de sinirli. Ben o kadar sinirli miyim?
Evet, çok sinirlisin
Ya ben çok sinirli anne.
Ya.
aslında.
Ya tamam, biraz Cemre'ye göre biraz daha sinirli olabilirim yani.
<laughs>
Ya daha ilk elden. İlk turdan ben girdim suya ya. Bu ne ya?
Hadi devam yap.
<laughs> Tamam hadi bakalım gelsin ikinci sorumuz.
İkinci sorumuzda kim daha komik?
Daha komik. Sence kim daha komik Cemre? Ben mi sen mi?
Hadi.
Ah! Ya! <laughs>
Ama kafanızı sokmuyorsunuz ki siz ya.
Cemre!
Geriye niye itiyorsunuz?
Ama ne yapalım?
Korkmayın. Hayır, niye korkuyorsunuz ki?
Korkuyoruz değil mi Cemre?
Korkmayın. Ne olacak şu kadarcık sudan?
Cemre! İkimiz de ıslandık Cemre.
Şöyle.
Ya. Hadi bakalım. Gelsin bakalım sıradaki sorumuz. Çek biraz bunu önüne doğru suyu.
Çek çek çek.
Evet. Hadi bakalım gelsin.
Ayakta kalmak istiyorsan ayakta da kalabilirsin. Nasıl rahatsın?
Ben şöyle yapayım. Şöyle yap.
Rahat mısın böyle?
Tamam, öyle de
Şöyle yap.
Tamam hadi bakalım gelsin bakalım sıradaki.
durabilirsin. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Hazır mısınız?
Hazırım.
<laughs> Hazır mıyız Cemre?
Hazır değilim.
<laughs> Ben de çok hazır değilim ama hadi bakalım hazırım.
Kim daha çok yemek seçer?
Kim daha çok? Aa, bunda ben rahatım. Ben yemek seçmem.
Ben yemek
Cemre, aa.
Ben yemek seçmiyorum ki.
Biraz seçiyorsun. Babana göre
Bana
Ama ben
biraz
göre
yemek seçmiyorum.
ama babana göre biraz seçiyorsun.
yapacak bir şey yok babacığım ya. Bunda şey neyse o.
Tamam ama seçiyorsun.
<laughs>
Ama su tutmuyor ki ya.
Tamam, o kadarlık yeterli olsun hadi.
Sen ilk turda da öyle yaptın.
Tamam, o kadarlık yeterli olsun.
Bakayım ama kıyamadım ya.
Ama karşı çıkmıyoruz.
Ama öyle kuralı bu ya.
Tamam hadi bakalım.
Ama sen de
Islanmamız lazım.
Tamam.
ilk tur dışında da biraz çok az girdin.
<laughs> Tamam. <laughs>
Şu anda Cemre daha ıslanmış oluyor değil mi?
Evet.
Daha çok ıslanmış.
Yok hadi bakalım sıradaki sorumuz gelsin.
Bakalım, hadi bakalım. Kim daha çok alışveriş yapmayı sever?
Kim daha çok?
Kesinlikle.
Hayır.
Ya!
<laughs>
Ama Cemre de çok seviyor.
Ama çok zorlanıyorum ya.
Ama Cemre de çok seviyor alışveriş yapmayı.
Hayır, sen biraz
En çok
Cemre sevmiyor
daha
sen
mu?
Cemre'den çok seviyorsun.
seviyorsun.
Hayır, Cemre daha çok diyor bana hadi markete gidelim alışveriş yapalım diye. Demiyor musun? Bana öyle diyorsun.
Onu da sen alıştırdın çocuğa işte.
Hayır.
<laughs> Evet.
Cemre bana daha çok diyor. Her gün diyor bana Cemre markete gidelim alışveriş.
Yok.
Haksızlık var bu işte.
Ben hiçbir şey olmuyor.
<laughs> Hadi bakalım o zaman.
Hazırsınız değil mi?
<laughs> Hazır.
Hiç hazır değilim şu an.
Ya zor oluyor diyor da kolay değil değil mi Cemre? İnsan korkuyor yani.
Ama kafanızı çok geriye itiyorsunuz. Ben çok zorlanıyorum sizin kafanızı.
Ama korkuyoruz.
Ama sen çok batırıyorsun benim kafama.
Ama ne yapayım? <laughs>
Çok batırdın.
Korkuyoruz.
Belki sen
Korkma korkma. Ben sana zarar verecek bir şey yapar
Tamam. Hadi.
çok bastırma o yeter.
mıyım anneciğim?
Tamam.
Ben kendime de kafamı daha çok sokarım.
Emin misin?
<laughs>
Sen sadece çok batırma o yeter.
Tamam, öyle yapacağım
Sen kendini çok
Hadi bak.
bu sefer.
batırma.
Tamam.
Hadi bakalım gelsin o zaman sıradaki sorumuz.
Bu soru kesinlikle ve kesinlikle kim daha çok uykucu?
Kim daha çok uykucu? Ya! Ama ben değilim ki Cemre daha çok uykucu ama.
Yo, sen daha çok uykucusun.
Kesinlikle babanız çok uykucu.
Ya hayır ya.
Sen her zaman uyuyorsun ya.
<laughs> Hayır ya.
Yemekten sonra,
Değil mi?
Hayır.
videodan sonra her zaman uyuyorsun.
Değil mi anneciğim? Kafasını koyar koymaz uyuyor.
<laughs> Ne yapayım, çok yoruluyorum demek ki.
Yemek yiyor, uyuyor.
<laughs>
Değil mi?
Evet.
Uyuyor senin.
Ya bu sorular bana kasti olarak hazırlanmış sanki. Bu ne ya? Haksızlık var bu işte arkadaşlar. Haksızlık var ama bu işte.
Bence yok.
Bence de yok.
<laughs> Neyse bakalım, hadi gelsin sıradaki soru.
Kim daha titiz? Aa, evet.
Kim daha titiz?
Kesinlikle.
Ha?
Titizsin.
Ya!
Sen benden daha çok titizsin yani.
Hayır, ben bir dakika olayı anlamadım, seviniyorum tamam mı? <laughs> Ben diyorum ki ben yani
Sen ne anladın? Ne anladın sen?
<laughs> yani işte hayır.
Sudan çıkmış balık gibi oldu.
Mesela titiz olan girmeyecek, öbürkü girecek zannediyorum. Tam seviniyorum, meğerse tam tersiymiş. <laughs>
Cemre de titiz de ama babasına göre tabii ki de biraz daha titiz.
Ya ya ben olayı yanlış anladım sanki yani. Allah'ım. Ya yine bak bana karşı yapılmış sanki sorular.
Ha,
Nasıl?
İyisin, iyi gidiyor.
Suya girmek nasıl bir şey? Güzel mi?
Ya.
Güzel ama.
Bu oyunu kesinlikle ben yapmam aslında.
Biraz değişik tabii. Hadi.
Bana yaptıramazsınız yani.
<laughs>
Bence bir daha Cemre de yapsın bizi bir dahaki sefer.
<laughs>
Annenle ikimiz yap
Bence.
Ya hayır hayır hayır, yok yok.
Cemre, sen bizi yap bence. Zor. Hadi bakalım.
<laughs> Bunu yapamam.
Hadi bakalım gelsin sıradaki sorumuz.
Gelsin.
Şimdiki sorumuzda kim daha çok gezmeyi sever?
Ya!
Aa!
Ya ben o kadar sevmiyorum, Cemre daha çok seviyor ama.
Sen beni çok batırıyorsun.
Ne? Sevmiyor musun?
<laughs> Evet, Cemre kadar sevmiyor.
Bana bakar mısın? Emin misin?
Evet, eminim.
Aa, ben bir şey demiyorum artık.
<laughs> Demek ki Cemre ikimiz de çok seviyoruz demek ki gezmeyi.
Hayır, seni tanımıyor olsam inanacağım da.
Cemre de seviyor demek ki, gördüğün gibi ikimiz de girdiğimize göre.
Sen beni çok batırıyorsun. Beni
Hayır aşkım, batırmıyorum. Tam aksine daha
çok batırıyorsun.
Beni baksana daha çok benim saçlarım her yerim ıslandı
az batırıyorum.
Beni çok batırıyorsun ve ben kendim tutacağım
Cemre. Yani.
Hayır bebeğim, seni daha çok
yeter.
Vallahi her turda giriyorum Cemre ben suyun içine.
batırır mıyım? Ben sana kıyamıyorum zaten.
Ben kendimi batırırım ben.
Her turda giriyorum yani.
Sen sadece benim kafamdan tutsan yeter mi?
Hadi bakalım. Hadi bakalım gelsin.
Kafamdan tutsan yeter.
Gelsin bakalım sıradaki soru.
Geliyor geliyor. Hazırsınız değil mi?
Hazır değiliz.
Yani <laughs> pek hazır değiliz ama.
Hazır değilim şu an.
<laughs> Suya bakıyorsunuz şu anda. Su size bakıyorsunuz.
<laughs> Evet.
<laughs> Kim daha çok konuşur?
Tabii ki Cemre.
Aa, çok güzel bir soru.
Bunda rahatım.
Gibi güzel.
<laughs> Nanın,
Bence.
Sensin.
nanın, nanın, nanın.
Hayır hayır.
Ama hayır, karşı gelmek yok ki. Ona annem karar verecek. Biz değil.
Ama sen daha çok konuşmuyor musun?
Hayır. Ona annem karar verecek.
Ama ama ama.
Hayır, hayır, hayır. Ben değil, ben değil Cemre. Hayır Cemre. Ya. Hayır ya. Ama yine haksızlık var. Cemre daha çok konuşuyor.
Hayır,
Yok, sen daha çok
Ya
sen de çok
konuşuyorsun.
hayır, tabii ki Cemre daha çok konuşuyor.
konuşuyorsun. Ne demek hayır, hayır.
Sen benden daha çok konuşuyorsun.
Cemre'ye nazaran yapmıyor muyuz bunu?
Hayır.
Cemre'ye nazaran sen daha fazla konuşuyorsun.
Cemre ile ikimiz için yapıyoruz ama hayır, Cemre daha çok konuşuyor.
Yok, sen daha çok konuşuyorsun.
Arkadaşlar gerçekten bu işte bir haksızlık var yani.
Bence yok.
Sizce de haksızlık var mı yok mu yorumlara yazın bence.
Hayır. Yok kardeşler.
Yani.
Ya ama kendisi daha çok konuşuyor.
Hadi bakalım o zaman gelsin sıradaki soru. Anlaşılan bugün ben hep suya gireceğim.
Ha.
Bari bir an önce bitireyim cezamı.
<laughs> Kendini tanıyorsun.
<laughs> Hayır. Soruları Cemre ile beraber hazırlamışsınız galiba.
Yok.
Yok, onun haberi yok.
Yok yok arkadaşlar, kesin Cemre ile bu işte bir iş var yani.
O görmedi.
Yok.
Anne bu niye bize inanmıyor?
Neyse bakalım. Ama hep ben giriyorum suya, bakar mısınız?
İnanmıyor ya.
E ne yapalım yani?
Hadi bakalım.
Ne yapalım?
Gelsin bakalım sıradaki soru.
Şimdiki soru çok güzel arkadaşlar. Kim daha çok inatçı?
Kim daha inatçı? Cemre tabii ki. Ya.
Ne?
Ya.
Ne?
Ya hadi madem gir ya, hadi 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 girecek.
Giremem. Bırak. Bırak beni, ben gelmeyeceğim.
Ama sen girmiyorsun ki. Kendi girsin, tamam kendi girsin.
Al.
Hadi gir, hadi gir.
Abi biraz daha gir ama. <laughs> Sen hile yapıyorsun ama azıcık sokuyorsun kafanı.
Yok.
Neyse tamam hadi. Ama en azından bu sefer ben girmedim. <laughs> Sen daha inatçısın.
Girmedi mi?
Ama en çok sen giriyorsun.
Ben o kadar inatçı değilim senin kadar.
Yok yok. Yok, inatçısın.
Sen daha inatçısın. Aa.
Biraz da inatçılıkta <laughs> babanı geçiyorsun
Daha çok sen inatçısın.
Evet.
anneciğim.
Hadi bakalım gelsin. Sıradaki soru gelsin.
Şimdi sorumuz çok güzel ve son sorumuz arkadaşlar.
Aa, son sorumuz.
Evet evet, son sorumuz. Bitiyor.
Evet.
Güzel miydi?
<laughs> İstiyorsan devam et bence. Sen suyun içine girmeye devam et Cemre.
İyi mi böyle? Ha?
<laughs> Hadi bakalım.
Sevdin mi?
Kopya çekmek yok, hadi bakalım.
Güzel bir oyun değil mi anneciğim? Umarım arkadaşlar da beğenir. Hadi bakalım. Kim daha mızıkçı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bunda rahatım sanki. Bunda rahat.
Ben de daha çok rahatım.
Kim daha mızıkçı sence? Yaptığımız challenge'larda sen daha mızıkçısın Cemre.
Hayır sensin.
Yani.
Kıyamam ben size.
Bence arkadaşlar yorumlara yazsınlar videomuzu izleyen arkadaşlar.
Bence de.
Hangimiz challenge'larda, videolarda daha çok? Evet arkadaşlar, hangimiz daha çok mızıkçıyız Cemre ile? Ben mi Cemre mi? Yazın bakalım, yorumlarda okuyup göreceğiz.
Arkadaşlar bakın babam yazıyor çünkü babam daha çok mızıkçı.
Tamam hadi. Hadi bakalım göreceğiz arkadaşlar. En iyi karar, doğru karar verecektir. Yorumlardan okuyacağız. Hadi bakalım kim mızıkçı göreceğiz şimdi. Annen kim seçecek bakalım. Hile yapmazsa tabii.
<laughs>
Yani <laughs> bir hile yapmazsa.
Şöyle tut kafanı. Tamam mı? Sen de şöyle tut. Hiç kıpırdamayın.
Evet bekliyoruz, tutuyoruz zaten böyle.
Kim daha mızıkçı, kim daha mızıkçı, kim daha
Bana bakıyor, ben ona bakıyorum.
Ya hadi ama.
mızıkçı? Bir, iki. <laughs>
<laughs>
Kim?
Ya ama Cemre.
Kesinlikle Beni sokacak direkt anladım.
Bilmiyorum işte, bekliyorum ben de yani ikimiz de. Ben mızıkçı değilim ama hiç belli olmaz yani.
Hadi hadi.
Ne yapacak annem belli değil.
Ya.
Ama yapıp yapmayacağımı bilmemen lazım.
Hadi bakalım.
Hadi kim de?
Ama sen beni sokacaksın şu an çok belli.
Ama hadi artık ben girecekse girelim yani.
Geriye atıyor kafasını.
Ya ikimiz de mi?
Evet. Sok kafanı Cemre, olmaz. Sen de.
Ya ya ama haksızlık var bu işte ya.
Ama boğulacak ya.
Ben kabul etmiyorum.
Ben sokarım.
Hayır.
Cemre de girecek, kabul etmiyorum.
Vallahi sen de mızıkçılık yapıyorsun.
Evet gir gir.
Kaybettirdin.
Ah.
Ben de yapacağım seni o zaman.
Evet.
Girdim. Girdim ama.
<laughs>
Girdim.
Girdi girdi.
Tamam.
Girdi tamam.
Ya arkadaşlar gerçekten bilmiyorum yani bu işte bir haksızlık var. Bugün hep suya ben girdim yani. Öyle değil mi? Aslında mızıkçı olan Cemre ama suya ben giriyorum.
Evet.
Niye böyle oluyor?
Sen daha fazla girdin.
Beni o kadar ittirdin ki. O yüzden
Ama kafanı çok geriye atıyorsun bir tanem.
Ama oyunun kuralı bu.
Nasıl yapacağım başka türlü?
Sen kendini rahat bırakacaksın ki suyun içine
sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
girebilirsin.
Videodan sonra geleceğim buraya, sen buraya sulacaksın.
<laughs>
Hayır,
Senin kafanı
Hayır bak.
hayır, hayır, hayır.
Onu şöyle yapalım.
<laughs> nasıl ittiriyorsan öyle ittireceğim.
Hayır, onu şöyle yapalım. İlerleyen videolarda annenle bize yap sen bunu. Yine hazırlayalım soruları.
He, oldu.
Sen bizim kafamızı sok. Olur mu?
Ama ancak arkadaşlar isterlerse belki o zaman yaparım.
Evet arkadaşlar, öyle bir videomuz gelsin mi? Cemre annesiyle bize kim daha çok
Gel.
Altta yoruma yazın.
videosu yapsın.
Lütfen gelsin yazın arkadaşlar.
Bunu da yazın yorumlara.
Çünkü gelmesini çok istiyorum.
Yorumlardan bakalım.
Benim kafam o kadar basıyorum ki yani şu an her yerim ağrıyor.
<laughs> Özür dilerim anneciğim.
Yani ben benim kadar girmedim ki suya.
Ama oyun oynuyoruz anneciğim.
Benim kadar girmedin.
Yani ne yapalım? Oyunun kuralı bu. Sorular bitti.
Challenge'ımız bitti. Nasıl, eğlenceli miydi?
Son bir dakika. Eğlenceliydi. Çok eğlenceliydi yani.
<laughs> Yani biraz eğlenceliydi ama biraz da korkutucuydu yani suya girip çıkmak. Öyle değil mi?
Bir daha gireyim mi?
<laughs> Hadi ya, hoşuna gitti.
<laughs>
Hadi yap bakalım. Girebilecek misin? Hadi yap. Tabii <laughs> alıştın artık değil mi?
Bak bak bak. <laughs> E ben neden bastırınca kafanı geriye atıyorsun?
<laughs> Alıştın artık.
Ne var işte girdi bak.
Ama
Ne yapalım?
Sen şu an beni çok tuttun da ondan.
Ama
hayır, şöyle bir şey. O refleksle şey oluyor.
değil mi?
Yani o anda refleksle yapıyorsun onu.
Evet.
Çok
Bilinçli yapmıyorsun onu.
Olabilir.
insan çok korkuyor.
Olabilir.
Evet, bir refleksle yapıyorsun.
Korkuyor musun?
Evet.
Ay kıyamam ben sana.
Seni videodan sonra getireceğim mesela buraya tutacağım
Evet.
O.
seni burada falan. <laughs> Saldıracağım.
Evet, geldik yine videomuzun sonuna Cemre.
Evet.
Yine çok eğlendik. Öyle değil mi? Arkadaşlar da umarım eğlenmişlerdir izlerken. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.